Herkese selamlar arkadaşlar.
Selam.
Yeni bir videoyla karşınızdayız. Hoş geldiniz kanalımıza ve videomuza.
Ben de hoş geldim ya. Ben ben de yoktum, geri geldim.
Sen de hoş geldin. Ee, Alper de geri döndü İstanbul'dan. O yüzden hemen klasik yollara döküldük. <laughs> Ee, Altınoluk'tan çıktık. Assos yakınında Sivrice diye bir koy var. Ee, oraya gidiyoruz. Bilmiyorum dışarıdakiler ne kadar bilir ama bu civarda, yani Edremit Körfezi ve civarında aslında işte ta- tatilini geçirenler ya da yazlı olanlar falan bir şekilde bilirler. Denizi çok güzel oranın. Bir koy eskiden çok bakirdi yani, böyle hiç orada bir işte otel ya da böyle bir tesis yoktu ya da çok azdı. Ee, ben de bayağıdır gitmiyorum ama işte annemler e, gitti, gitmişler hep geçmiş yıllarda, onlar hep gidiyorlar sürekli. E, bayağı gelişmiş duyduğumuza göre mekanlar, işte böyle beachler. Tabii ki beach deyince böyle aklınıza Çeşme, Bodrum gibi beachler <laughs> gelmesin. Ee, daha böyle doğayla iç içe beachlerden bahsediyoruz. Bugün oraya gidip göreceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Böyle yıllarca bir yere gitmeyip sonra bir yere gidip aa böyle olmuş böyle olmuş falan benim çok hoşuma gidiyor. Çok da merak ediyorum. Buradan Altınoluk'tan yaklaşık elli elli beş kilometre bir saat sürüyor. Yola çıktık, gidiyoruz. Oraları hep birlikte gezeceğiz, göreceğiz denizini. Sen daha önce gitmiş miydin?
Hayır, gitmedim.
Alper de gitmemiş daha önce.
Ben nasıl gitmedim acaba ya? Çok enteresan. Gerçi ben buradayken daha çocuktum, arabam yoktu.
Çok evet olabilir. Ee, göreceğiz. Bakalım.
Bir gidelim bakalım ya.
Bugün de çok sıcak olacakmış.
Nasıl bir yer?
Burada uyarılar vardı.
<laughs>
otuz dokuz kırk derece tam günü seçtik ama bizim de vaktimiz maalesef kısıtlı kaldı. O konuda da böyle bir üzgünüm tabii. <laughs> E, vaktimiz kısıtlı olduğu için hava sıcakmış kırk dereceymiş demeden gidiyoruz. <laughs> Hazırlık.
Ya yanacağız, alev alacağız oralarda şimdi.
Evet. E, ilk defa bu tatilde. Normalde bizim yaz tatilleri, yani Türkiye'de yaşarken yaz tatilleri böyle şey, e, gidip böyle e, zaten kısıtlı vakit oluyor çok Türkiye'deki çalışma şartlarından. Böyle hemen yanıyorduk falan, böyle haşlanıyorduk işte bronza kadar bronzlaştık iyidir falan. Şimdi böyle biraz daha farklı aileyle vakit geçirme, böyle biraz daha dinlenmece gibi oldu.
Evet, çok garip yani normalde uçak bileti al, tatil işte tatil köyüne gidiyorsan önceden ayarla.
Ee, hmm.
Yani sabah bas, yandır yandır git, bin, otele girer girmez üstünü başını değiş, kendini kumsala at.
<laughs> Evet, hep bir telaş.
Evet.
Hep çünkü böyle kısıtlı vakit ve <laughs> aynen bitecek diye tatil.
Bitecek.
Böyle her dakikasını şimdi bu daha böyle sakin, daha böyle hani vaktimiz var şeklinde bir tatil oldu. Ee, güzel oldu.
Ben bayağıdır böyle bir tatil yapmamıştım ya. Böyle sakin sakin.
Evet, bu da aslında evet zaman içinde bizim gördüğümüz, hani Türkiye'de çalışırken nasıl, Hollanda'da çalışırken nasıl, tabii ki tatiller daha uzun. Ee, evet yani çalış şirketlerin size verdiği tatiller.
Evet.
Daha esnek.
Aynen.
O yüzden bunun avantajını
Bir de istediğin yerden çalışma opsiyonu veriyorlar.
e, belirli sürelerde onu da kullanıyoruz tabii ki.
Belirli sürelerde.
Şimdilik iyi gidiyor. Bitiyor. Az kaldı. Üzülüyorum. Sen nasıl hissediyorsun?
Ee, ben muhtemelen şeyde üzüleceğim. Bir sonraki tatilin bitişinde. Şimdi bunda yine bir önünde bir şey var ya, geri gelme, bir tatil.
Evet. Evet.
Bitmiyor yani neticede bir bir aksilik olmazsa bir, bir, bir buçuk ay sonra geri geleceğiz.
Evet, şimdi döneceğiz ama evet. Bir aksilik olmazsa Ağustos'un sonuna doğru tekrar bir seyahatimiz olacak Türkiye'ye. O yüzden gitsek de çok...
Koymayacak ya, önünde bir hedef var yine.
Evet. <laughs> Evet ama hani şöyle bir şey de var. Ee, korona bitiyor gibi. En azından bitmeyebilir, her an dördüncü dalga, beşinci dalga olabilir ama e, Hollanda'da bayağı gevşetilmiş kısıtlamalar.
Hmm.
O yüzden hani orada da yapacak çok şey olabilir. O yüzden daha iyiyim, evet.
Emin misin?
Eminim ama göreceğiz. Çok belli olmaz.
E, ilk gün bunalıma girersin, bir şey olmaz. İkinci gün çıkarsın.
Belli, evet, ilk, ilk iki gün biraz bunalım olur ama sonra geçer. O zaman biz yola devam.
O zaman biz devam.
You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Ooh, I live it. That's my true, true love, true to love. Ooh, I love it. Crank it up, yeah, yeah, yeah. Turn it up, turn it up on a higher level. Turn it up, turn it up, we got.
E, varış noktasına ulaştık. E, Sivrice Koyu'ndayız şu anda. Oldukça sakin. Yani en kalabalık yer bizim olduğumuz iskele.
Evet.
Sahil boyunca çok dar bir sahili var zaten. Sahil boyunca işte restoranlar, kafeler vesaire, işletmeler, tesisler. Önlerinde de iskeleler var. İşte şezlong kiralıyorsunuz. Şu an sağ ve sol şezlong bomboş normale göre. Muhtemelen tahminimiz herkes yasakların kaldırılmasını bekliyor.
Kalktı aslında bugün. Bugün ilk gün.
Evet, bugün itibariyle kalktı.
Hafta sonu dolar.
Evet, genel olarak çünkü Altınoluk da boştu. Her yer boştu. Ee, o yüzden burası da bomboş. Tabii bizim işimize gelir. <laughs> Bizimmiş gibi koca iskele. Şu an bomboş ve çok güzel.
Yani kaç? bir, iki, üç. Koca iskelede sadece dört şezlong dolu. Bizim haricimiz.
Yalnız deniz harika.
Evet.
Ee, ama çok güzel görünüyor.
Daha girmedik ama çok güzel görünüyor.
Hem sakin, berrak, yemyeşil, böyle mavi ile yeşil arası bir rengi var.
Asla Hollanda'da görmeyeceğiniz bir renk.
Evet.
İspanya'da göreceğiniz bir renk bu. Çok güzel.
Kesinlikle çok güzel.
Deniz bayağı güzelmiş.
O yüzden buralara yol düşenlere tavsiye edebiliriz.
Aynen. Bir de burada şurada şimdi şöyle gösterelim. Şu arkada bir karartı gördüğünüz yer Orası Midilli, yani Yunanistan.
Evet, aslında kamerada daha uzakmış gibi gözüküyor ama çıplak gözle çok yakın yani oradaki böyle evet gözünüzle orası Midilli.
Evet. Ağaçları falan seçebiliyorsunuz yani.
Midilli ile Türkiye'nin herhalde kara toprağı olarak en yakın noktası burası.
En yakın. Aynen. Yunanistan'da Türkiye'nin... Ben yok, daha yakın yeri vardır muhakkak da.
Yok, Midilli için, hani Midilli için burası.
Evet, Midilli için burası. Yüzerek, yani yüzerek değil de kanoyla manoyla çok rahat gidilir.
<laughs>
Artık gitmeye niyeti olan da, gerçi Midilli'den nereye kaçacaksınız o ayrı bir konu da. Adı da mal gibi.
Diyor hala.
Tamam. Çok malca bir şey söyledim, boş ver.
Böyle buranın tadını çıkartacağız bugün.
Neyse, güzel.
Umuyorum.
Kahve içmek istiyorum. Sabah bir tane içtim ama yetmedi.
Evet.
Bir tane daha içmem lazım. Bu arada yolu biraz şey, yani Asos yolu gibi düşün Asos'a gelenler için.
Yol evet.
Yoksa işte görüntülerde görürsünüz.
Dar, engebeli bir hani böyle evet bozuk bir yol.
Dar, bozuk bir yol.
Ama normal buralarda ya.
Evet. Yani spor arabayla geleceksiniz, gelmeyin spor arabayla, sıkıntı olur.
Arkamızda.
Çukurlu. Giriyor muyuz?
Evet, biz denize. Su biraz serin.
E normal. Ne değişti ki?
Bir şey değişmiyor ama çok güzel gözüküyor.
Neyse geleyim ben de.
Sen de gel. Ay öyle gel. Ay onu atma. <laughs>
You better grab that tambourine. Bring a bass, we might be wicked. We may be forced to cause a scene. Make some trouble, baby. Ooh.
Gidiyorum ben, gidiyorum. Bay bay.
Crank it up, yeah, yeah, yeah. Turn it up, turn it up on a higher level. Turn it up, turn it up, we got this.
Sivrice'ye varınca tabii saat biraz geç olmuştu. Biz fark etmedik. E, kahvaltıları kaçırmışız yani sahil boyunca. Gidecek olanlar varsa on buçuktan sonra hiçbir şekilde kahvaltı servisi yok. <laughs> Koyda. E, sonra işte başka hani yiyecek ne var dedik. Dediler ki İşte daha ızgara da açılmadı. Hani öğlen yemeği vesaire. O zaman bir şey yiyemedik. <laughs> Bize böyle kahveydi, meyveydi. Geçiştirdik ne varsa. Verdiler. Sağ olsunlar. <laughs>
Allah razı olsun. Zorla sipariş verdim. Yalvar yakar.
Ee, evet. Tam bir şey böyle güneyli, Egeli. Ee, çok da böyle hizmet sektöründe <laughs> başarılı.
Alışıla, alış, alışıla gelmedik şeyler ya. Sipariş vermek için yalvardık böyle.
Evet. Ee, ama deniz harikaydı. Ee, çok güzeldi yani.
Evet.
Ee, güzel bir esinti de vardı. Şezlonglarda rahat rahat oturduk. Güneşlendik. Ama çayımızı, kahvemizi onları içebildik. İçecekler okey. <laughs> Sıkıntı yok ama tabii akşam üstüne doğru. Ee, akşam da bir tenis oynayacağız. O yüzden şimdi dönüyoruz. Annemi aradım. Dedim ki çok açız. Geliyoruz.
Açız.
Tamam dedi.
Açız biz.
<laughs> O da şey görev. <laughs> Tamam dedi. Hazırlıyorum. Şimdi benim yine tansiyonum yerlerde.
Yerlerde bayılacak şimdi.
Ee,
Ben de diyorum biz niye gitmiyoruz? Önde ağır vasıta varmış bir tane.
bir şey var evet.
Bir şey taşıyorlar.
Kırmızı yandı.
Hop duruyoruz o zaman, yapacak bir şey yok.
Ee, gidiyoruz şimdi biraz, evet.
Tabii diğerleri durmuyor arkadaşlar. Niye durmuyorlarsa kırmızı ışıkta.
Bilmiyorum. O yüzden bir an önce eve gidip yakıt ikmali yapmamız lazım.
<laughs> Acıktım. Hani ben biraz acıktım da Cansu bayılıyor gerçekten.
Kötü, fena.
O zaman eve ışınlanalım da biz bir şeyler yiyip tenise çıkalım.
You better turn up. You better.
Güneş doğdu yüzümüze.
Tıkındık.
Ee, evet, yemeğimizi yedik. Annemin lezzetli yemekleri. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi tenis kortuna geldik. Babam da var. Babam da şu arkada.
Göster.
Onu da göstereyim. Nerede? Şurada bir şeyler yapıyor. Ee, güneş batmak üzere. Çok güzel burada. Şu tarafta hemen Kaz Dağları var. Bu tarafta deniz var. Tenis oynanabilecek en güzel yerlerden bir tanesi herhalde. Toprak kort zaten.
Birazdan da güneş batacak bir yarım saate.
O zaman çok daha güzel olacak.
Çok iyi oluyor o zaman.
O zaman ısınmaya başlayalım.
Başlıyor muyuz? Hadi başlayalım, ısınalım.
Isınalım.
We got you better join in.
You better grab that tambourine. Bring a bass, we might be wicked. We may be forced to cause a scene, make some trouble, baby. Ooh, I live it. That's my true, true love, true love. Ooh, I love it. Crank it up, yeah, yeah, yeah.
Kortu boşalttık.
Evet, sırılsıklamım yani saçlarımın diplerinden uçlarına kadar her yerim ter içinde kaldım.
Benim canım çıktı.
Güzel bir mücadele oldu. Kazanan herkes.
Benim canım çıktı.
Evet, çünkü üç kişi olduğumuz için böyle sırayla sırayla oynadık. Oyun oyun oynadık.
Bir de Cansu'yla bir oyunumuz yirmi dakika falan sürdü.
Evet. Aynen.
Bitmedi yani.
Evet. Sürekli berabere avantaj, berabere avantaj. Çok uzun sürdü.
Cansu orada dinlendi, ondan sonra ben bir tur daha oynadım.
O bir tur daha babamla oynadı. Sonra o dinlendi. Ben babamla oynadım. Sonra onlar tekrar oynadı derken karışık oldu yani. Ama böylelikle de bugünün sonuna geldik arkadaşlar.
Bir de tenisten önce çok yemek yemeyin.
Evet, biz biraz fazla kaçırdığımız için toprak, her yerim toprak ya.
Senin buran ha toprak olmuş.
Toprak kortta oynadık ya, her yerim toprak.
Şöyle benim ayaklar falan da yani görünecek bilmiyorum da
Görünmez. Sen o kadar kaldıramazsın.
kaldıramıyorum şu an. Ama yani ayakkabılarımız falan
Ee, beter yani.
toprak kort hatırası oldu.
<laughs> Kesinlikle. O zaman biz çok fazla terimizi soğutmadan eve gidip duşumuzu alalım.
Bugün böyleydi. Sabah deniz, sağ sol. Şimdi tenis bari. Gidip dinlenelim ya. Dermanım kalmadı benim.
Aynen. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda bizi Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz. Hakkında bölümünden Instagram hesabımıza ulaşabilirsiniz.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
I love it.